Sword Forge başlıyor.
Evet canlar, bugün kılıcımızı yükselteceğiz ve yolun sonuna kadar gitmeye çalışacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun çok tatlı görünüyor. Bak buradan ne yapıyoruz biliyor musun? Kum alıyoruz. Sonra bu kumu eriteceğiz.
He.
Burada kılıç yapacağız. Kendi kılıcımızı kendimiz yapıyoruz.
He.
Tekrar kum almaya devam ediyoruz canlar. Güzel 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 güzel. Burada tekrar kılıç döküyoruz. Hop, sonra tekrar kum topluyoruz.
Ee.
Ya bu döktüğümüz kılıçları en son kullanacağız diye düşünüyorum.
Yani
Ya oyun çok tatlı gidiyor ama şu an bronz kılıç yapıyoruz. Ya bak kılıçlar ileride bekliyor bizi, gördün mü? Bunu tekrar dökeceğiz canlar. Sonra ne yapacağız bilmiyorum topladıklarımızı.
bunlara ne olacak? Bunlarla ne yapacağız?
Bu kılıcımızı güçlendir, sonra bunları keseceğiz.
He.
Bak pıt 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 pıt.
Bambi.
Ya kılıcın ne kadar güçlüyse o kadar ileri gidiyorsun. Güzel güzel şöyle.
Bambu, bambu.
Bir tanesini kesemedim canlar. Ama dediğim gibi kılıcın mesela ne kadar güçlüyse şu an o kadar ileriye gideceğim. beş gücü var ya bak, her birinde gücü azalıyor. Burada kaldık.
Ha, bitti.
Bu kadardı. Gücümüz bu kadardı canlar. Süper süper.
Ee, çok hızlı bitti.
Next diyerek devam ediyorum. Şimdi ama daha iyi yapacağım kılıcımı. dört param varmış. Yükseltemiyorum.
Ay onu bile altı parayla yapıyor ya.
Onu bile altı parayla aynen. Şunu bir dökelim canlar. Ne kadar güçlüyse o kadar. Sandığı nasıl açacağım? Açabiliyor muyum?
Sandığa adam dökeceksin.
Açtım.
Açtı.
Para çıktı. Şu an buna bir dökelim canlar. İleride yirmilik var. Onu alabileceğim mi?
Ben alamadın.
Alamadım ya. Dökemedim ona. Buna kadar dökemedim canlar.
Dökemedin.
Bunu da dökemeyeceğim onu almaya çalıştığım için. Ya bunu da dökemedim. İyi bir şey yapayım derken bildiğin daha kötü bir şey yaptım.
Hayır. Çok kötü.
Şu an çok az gücümüz oldu. Ay ona vurmayayım ki kılıcım mılıcım kırılır.
Kırılır.
Güzel güzel.
Üç güç nedir ya?
Güzel. Şunlar.
Hayır.
Bunları bile kıramadım ya. on beş power'la başladık, yine iyi. Demek ki gücümüzü biraz arttırmışız. Şu an güzel canlar.
Bitti.
Buradan gelen parayla şimdi güçlendirme yapacağım. İşte o, şimdi show başlıyor. Power, kapasite ve speed. Üçünü de birer tane arttırıyorum şöyle. Güzel güzel.
Çok iyi.
Aa, burada güzel.
Taş.
Bunu alalım canlar.
Sana
Parayı her türlü alalım. Hemen bunu dökelim.
taşa dökeydik.
Ya kapasitemizi her türlü arttırmamız gerekiyor. Kapasite bize sürekli lazım oluyor. Ya ne kadar çok kılıç o kadar iyi dostum, öyle düşün.
Taşa dökeydik taşa.
Taşa dökeydik dediğin ne? Döktük zaten. Bak burada silver alıyoruz.
Niye?
Süper süper süper. Şunu alabileceğiz mi bu sefer? Bence aldık. Şu an çok iyi.
yirmi oldu mu?
yirmi oldu canlar. Şu an süper gidiyoruz. Bunu da on yaptık. Hepsini aldım bu bölümde, biliyor musun?
Çok iyi.
Güçlendirmeleri yapmanın avantajını gördük canlar.
Bravo, bravo.
Bunu da aldım. Bu bölümde aşırı güçlü olarak gideceğiz.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Süper süper. Baksana kılıçlarım çok iyi bu bölümde.
Toplanın, toplanın.
Damage'im on dokuz. Sizi var ya tek tek keserim dostum. Güzel güzel. Hepinizi hepinizi hepinizi.
Öbürlerini.
Ya bunları da iki seferde kesiyorum, öyle düşün. Bir oyun dondu canlar. Dördüncü bölümden devam ediyoruz da gelen para yetmiyor ki. O kadar iyi oynamamıza rağmen gelen para yetmedi canlar. Bunu alacağım.
Evet.
Süper süper süper. Yine tüm kılıçları almaya çalışacağım da bu eksi on diyor ya mesela. Bunu artıya çevirebilir miyim?
Hayır.
Çeviremedim ya. Bildiğin şeyimin gücünü azalttı.
Evet, bence de hiç bulaşmaman gerekiyordu.
Süper. Hiç ona bulaşmadan da geçemezdim ki oraya. Geçebilir miydim acaba?
Geçebilirdim.
Burada takılsaydım geçerdim. Bak dediğin gibi onu bilmiyorduk. Ya oyuna yeni başlamamızın dezavantajını gördük. Altın madeni çıktı. Artık daha seri dolduracağım.
Oo, çok iyi.
Süper süper. Bak altın alınca daha seri doluyor, gördün mü?
Gold, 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 gold.
otuz beş var da benim zaten maksimum kapasitem otuz.
Onu zaten yap.
Onu zaten yapamazmışım canlar. Ya şu an damage'im de on. Şunları alayım ben en iyisi.
Wait, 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 wait.
Diğerlerini alma şansım yok.
Wait, wait.
Şöyle şöyle yapsam bile alamıyorum.
Hayır, ortadakine vurdun ya.
Ortadakine vurunca damage'im azalıyor mu? Azalmıyor. Süper süper süper, azalmamış.
Bilmiyorum ki.
Şöyle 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 geçmeye yine çalışacağım canlar. Hepsine vurmaya çalışacağım. Ya yine fena değil. Güzel güzel bayağı da güç elde ettik. Bakalım daha ileriye gidebileceğiz mi? Ya bir öncekinde oyun donduğunda iyiymişiz.
Nereye kadar gideceğiz?
Bak gördün mü? Oraya geçtik mi? Geçtik. Süper. Yine skor elde ettik canlar.
Bir sonrakine.
Süper de para kazandık ama ya ben kapasiteyi arttıracağım. Çünkü kapasite yetmedi biraz önce otuz beş.
Evet.
Ve olabildiğince çok toplamam lazım.
Yetmiyor.
İleride yine otuz beşlik çıkarsa onu kullanmam lazım. Bak mesela yirmilik çıktı. Süper süper süper. yirmi iyice doldurayım.
Doldur, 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 doldur. Hepsi doldur ki otuz beşliğe de yarasın.
Bence şuraya hiç geçmeyeyim. Ya oraya hiç bakmayacağım.
Vurma ona.
Vurmayacağım. Eksi beş falan alırız canlar.
Heh.
Böyle takılacağım. Hemen şuraya geçeceğim.
Evet. On var mı?
Süper süper.
On var mı? Doldur.
Var var var. Bunları alacağım. Bunu da alacağım da otuz beşlik mi? Yo, yo yirmilik var.
Kardeş taş da vursaydın ya.
Güzel. Ama ben şuraya almayacağım. Parayı almayacağım çünkü yirmiliği dolduramayacağım yoksa. Güzel yani kılıç daha mantıklı gibi geldi, bilmiyorum.
Hmm. Doldur.
Aa!
İşte geç başladın.
Geç başladığım için mi oldu?
Doldur şimdi işte, doldur işte.
Süper süper süper.
<laughs>
Aa, onu da aldık ya, eksiksiz gittik ama sadece şeyi alamadık. Parayı alamadık. Yine fena değil canlar. Gücüm on üç bu sefer. Şöyle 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 yapsam güzel. Ona vur. on üçten on bire düştü gücüm.
Ya gördün mü?
Düşüyormuş. Canlar onlara vurunca düşüyormuş.
Gördün mü?
Süper süper. Bayağı parçaladım. İyi güzel.
Kırmızıya dokunmaman lazım.
Oyunu oyunu yeni çözdük. Kırmızıya dokunmamam gerekiyormuş. Oyunu yeni öğrenmemizin zorluğunu yaşadık. Onu açamadık.
Eh, alamadık, onu da alamadık.
Yine fena değil canlar. otuz beş ekstra güç kazandık. Süper süper. Yine aynı yerlere falan geleceğiz tahminen.
Gidiyoruz. Durut, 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 durut. Geri.
Yani yine tam aynı yerinde kaldık. Fena değil, fena değil. Güzel para kaldı. Şu paraya hız mı, doldurma hızı daha mantıklı. Çünkü zorlanıyoruz. Güzel, bu sefer doldurma hızına verdim canlar. Paraları alacağım ya. Çünkü paralar da işe yarıyor. Güzel güzel güzel, burada dolduralım.
Ona dokunmadan.
Ay, ona dokunmadan şunu bir dolduralım. Bunu almak istiyorum. Buradan da power'ımızı güçlendirdik. yirmi yapamam ki tekrar. Boşa doldurmayacağım şimdi. otuz beş.
Ya.
Hadi hadi hadi. Aa, onu da geçtik ya. otuz beş yapamadık.
Hayır.
Canlar o kadar yapmamıza rağmen bari yirmiyi dolduralım.
yirmiyi doldur bari.
Şuradan gold.
Altın. Altın.
Yani inşallah bir daha otuz beş çıkar diyordum. yirmilik varmış. yirmi her türlü doldururuz da. Güzel güzel güzel. Zaten otuz olduk canlar. Onu da doldurabiliyoruz rahat bir şekilde. Güzel, şunu da doldur ama fena değil. Bu bölümde de yirmilik bayağı doldurduk mesela. Onun avantajını kurdum.
Çok üzüldüm.
Altın alınca kılıç otuz sekiz damage mi? Şaka mı yapıyorsun?
Yani başlarken otuz sekizde mi başlayacağım?
İlk defa otuz sekizde başladık. Ya şu an otuz sekiz damage'imiz. İlk defa bu kadar yüksek damage'le başladık. otuz sekiz.
Az.
otuz altıya düştü.
Aferin.
Ona vurmasaydık nazara geldik.
Nazara geldik.
Şuna vurdurmayalım canlar. Güzel. Burayı zaten rahat bir şekilde hepsini geçerim. Yağın güzel damage'le başladık. otuz altının üstüne mi eklenecek o? altmış dört.
Evet.
Süper süper canlar. Bu bölümde bayağı para kazanacağız.
Gidiyoruz.
Tabi tabi daha gideriz.
Gidiyoruz.
Bayağı gideriz de ilerideki en büyük kılıcı almamız çok zor.
O çok zor.
yirmi beş para. Şurada hemen küçük yirmi. Aa, sınırda kaldım.
Bir parayla yapamadık ya.
Bir parayla şunu alırım.
Vurma hadi.
Artı bir artı bir ya, problem değil. Artı bir artı birdir. Problem değil. Güzel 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 güzel. Şuradan altın toplayıp altın yapmaya çalışacağım canlar. otuz beşlik var mı? otuz beşlik varsa güzel. Para güzeldir.
<laughs> Her türlü şuradan doldur.
Her türlü güzel. Süper canlar. Bunu da aldık.
Altın altın.
Altın olarak altın da alıyorum. Bunu da alıyorum. Şuradan para otuz beş. otuz beş var. otuz beşe dolduracağım. Onluğu doldurmayacağım. İlk defa otuz beşi dolduracağım. Hadi.
Hadi bakalım.
İlk defa otuz beşlik aldık canlar.
Kafana yeme bir tane.
Onluğu doldurabilir miyim? Yani ne gelirse karına diye düşünüyorum. yirmiliği dolduramayacağız.
yirmi.
yirmiliğe yetişmedi ama ilk defa altın otuz beşlik doldurduk. Damage'imiz az ya diğerine göre.
Ufu.
Niye böyle oldu bilmiyorum. Ay iyi gittim, kötüye vurdum. Süper süper.
Ha, şimdi daha da azaltarak.
Daha da azaldı aynen. Şunu şöyle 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 hepsini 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 kesebildiğim kadar kesiyorum.
Bence sen bu bıçağı kullanmayı beceremedin.
yirmi ikiye düşürdük.
Yok ya sen.
Diğeri daha iyiydi canlar sanki ya. yirmiye düşürdük.
Aferin, yirmiye düştün.
Şunu alabilir miyim diye düşündüm, alamadım. Güzel, altmış gücüm, bir öncekinde altmış dörttü, şu an altmış olarak başladık.
Bravo.
Yine güzel para geldi de yetmiyor canlar ya güçlendirmeye.
No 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 no.
Güzel. Burada yine kaldık, aynı yerde kaldık. Güzel, çarpı otuz.
Ne, altmış dörtken de aynı yerde kaldık.
Kapasiteyi arttırabiliyormuşum. Acaba şunu mu arttırsam? Doldurma hızını mı arttırsam? Bazılarını alamıyorum. Bir şey denedim canlar. Bakalım olacak mı?
<laughs> Yani hiçbir şey değil.
Biz bir şey denedik de. Mesela bunu yaptığım için bunu aldım. İyi ki yapmışım.
Ee,
Bunu alamayacağım ama otuz beşliği almaya çalışacağım. Alayım otuz beşliği ya.
sarıdan doldur.
otuz beşliği alamadık. Bildiğin otuz beşliği alamadık. Neyse şu yirmiyi alalım bari. otuz beşliği alamadan gittik canlar. O çok kötü oldu. İleride bir daha otuz beş var mı? Yok.
yirmi var.
yirmi var. yirmiyi doldururuz. otuz beş olsaydı keşke bir tane daha. Çok başta koyuyorsunuz.
E şu paralara da şey olması zor oluyor.
O kötü oluyor. Neyse üç tane yirmilik yaptık canlar. Fena da değiliz yani. Güzel güzel güzel.
Ça ça ça.
Bu yirmiliği de zaten doldurabiliyorum. Heh, yani çok iyi mi iyi değil. Fena mı fena değil. Güzel.
İyi mi iyi değil, fena mı fena değil.
on bir mi? Az verdi. Niye az verdi? Mesela gold olmadığı için goldlar mı acaba çok yükseltiyor?
Evet.
O zaman altına odaklanmamız lazım. Ya oyunu, oyunun sonunda yeni yeni oyunu çözüyoruz canlar.
Silver.
Güzel. Bu zaten on birde dokuza düştü.
Ah!
Hiç vermeseydin kardeş.
Bravo.
Şöyle yine otuz beşte damage aldık canlar.
Bunları
Eh, otuz beş olarak başladık. Kötü. Bu bölümde kötü.
bunları kesince ne oluyor?
Hiç bilmiyorum. Mantığı hiç bilmiyorum. Bu yarıda kaldı. otuz bir de buradan geldi canlar. Şuradan ben power'ımı arttıracağım. Yani e, şey toplamaya çalışmam lazım. Altın geldiği zaman altın almam lazım benim.
Tamam, şu otuz beş var.
Güzel. otuz beşlik vardı. otuz beşlikler çok zor ya.
Topla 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 hadi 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 doldu.
otuz beşlikler çok zor. Doldur, doldur, doldur. Oldu mu? otuz beşlik silver yaptık canlar. Güzel, güzel, güzel.
yirmi var.
Buradan yapacak bir şey yok. yirmiyi alamadım. yirmiyi alamadım. Şu yirmiyi altın toplamak istiyorum. otuz beşlik bir daha var. otuz beşlik bir daha var. yirmiyi doldurmayacağım. yirmiyi bilerek doldurmadım canlar. Çünkü yirmiyi doldurursam tekrar tamamlayamam. otuz beşlik altın. Altın otuz beşlik geldi. Süper. yirmi yaptık mı?
Yaptın. Hadi bunu da çıkart.
Ya şu an kaç oldu gücümüz, ona bakmak istiyorum canlar. Bayağı bir topladık çünkü. otuz iki. Çok iyi.
Bunlara vurunca ne oluyor?
Ya onlara vurunca olmuyor. Şu ikisi arasında. Şu ikisi.
Ar-
Ya o ikisi arasındayken nasıl gittin öbürüne denk geldin ya?
artı puan mı getiriyor bunun üstüne?
Bunlar mı? Bilmiyorum. Şöyle vurdukça şey power'ım doluyor yan tarafta bak. otuz beş power aldım. kırk power aldım. Bunlar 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 kes kes kes.
Yani şu anki gücünün üstüne mi?
Şu an elli beş power aldım. Aynen aynen elli beş power'la gidiyoruz. Canlar oyun çok tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.